Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle bir arkadaşımın yazdığı kodla beraberim. İşlerim yoğunlaştığı için artık işin doğrusu çok fazla içerik üretemiyorum. Maalesef bu benim için de üzücü. Ama Yaşar Bey'le biz Google Sheets alanında beraber programlar yapıyorduk. Excel'de de bayağı iyi. Dedi ki hocam dedi bu günlük enflasyon hesaplamayı benden çok istiyorlardı. Fakat benim bunu paylaşacak bir YouTube kanalım yok. Sen hazır kitlen varken bunu da paylaşır mısın? Bu güzel olur dedi. Bildiğim kadarıyla yok bu arada. Soracağım eğer belki hani YouTube kanalı varsa onu da açıklamaya yazarım. Böyle bir program yazmış aslında. Günlük enflasyon hesaplama fonksiyonu yazmış. Alış tarihinizi ve satış tarihinizi giriyorsunuz. Daha doğrusu bugünü alışı ve satışı giriyorsunuz. Enflasyonu otomatik olarak hesaplıyor. Şunlar da galiba şeyden gelen, bizim Merkez Bankası'ndan gelen enflasyon rakamlarıdır diye düşünüyorum. Biraz şöyle toparlayalım. Toparlamasak daha iyiymiş. Şimdi gelin koda beraber bakalım. Yaşar Bey'in de bir farklı bir tarzı var. Herkesin farklı bir tarzı var. Elimizden. Ben kendi tarzıma biraz çevireceğim. Yaşar Bey kusura bakmayın. Birincisi ben public yazmazsam olmaz. İkincisi değişkenler by ref değil ByVal olarak kullanmayı biraz daha seviyorum. Neden derseniz öteki türlü değişkenin kendisine değişiklik yaratıyoruz. ByVal biraz daha mantıklı geliyor bana. Bir de bugün koymuş. Onu da optional olarak yazacağım. Yanlış yapmışız. Optional bugün as date vermezsek de ne olarak şey yapalım? Date olarak kabul edelim. Yani ben hiç tarih vermezsem de bunu otomatik bugünün tarihini alacak şekilde yapsın. Benden istediği aplikasyon sürekli çalışsın, fonksiyon sürekli çalışsın istiyor. Bunun için de application volatile yazıyorsunuz. Volatile volatilite buradan geliyor galiba. Böyle değişken demek diye düşünüyorum Türkçesi. Şu dimleri yukarı toplayalım. Aynen şuraya toplayalım, böyle daha güzel. Gördüğünüz gibi herkesin tarzı biraz daha farklı. Ben dimleri bir araya topluyorum. Şunda bir dictionary kullanımı olmuş.
Yorumlu güzel bir kod. Fakat şöyle bir durum var. Ben yorum pek sevmediğim için siz zaten gördünüz. Şu bir anladığım kadarıyla array. Array üzerinde tutacağız. Daha şöyle yapalım ya. Tüm hepsini seçip bir tane sola getirelim. Da bir tane daha sola getirelim. Aynen. Şimdi burada bir array atama var. Bunları hep bir araya toplamak daha mantıklı geliyor bana. Bir dictionary oluşturuluyor. Sonra array'deki veriler dictionary'e aktarılıyor ve benzersiz olanlar elde ediliyor. Exists yöntemiyle kontrol ediliyor. Burada tabi Yaşar Bey'in şu kısmını biraz düzelteceğim. Çünkü birden başlamaz. Array 2'den de sıfırdan da başlayabilir. Bunlara gerek kalmadı. Satış tarihi zaten otomatik olarak bugün gelecek. Bu missinglere gerek kalmadı. Çünkü ben burada optional verdiğim için eğer bugünü vermezlerse ya da şu da optional'mış ya. Şu da optional'mış. Satış tarihi bugün diyelim. Hani burayı tümden kaldırabilirdik. Satış tarihini de optional seçebilirdik ama o zaman şuraya da optional yazmam lazım. Ama maalesef veri aralığını değiştirmem gerekiyor bu sefer. Şöyle yapabilirim. Bunu alırım. Buraya koyarım. Veri aralığını kaydırırım. Optional. Bu da optional olsun. Hatta şuna gerek yok o zaman ya. Aynen. Alış aralığı, satış tarihi, optional, date. Date yoksa o da bugünün tarihini verelim. Şuna hiç gerek kalmadı. Çünkü burada yapacağımız işlemi zaten ben boşluk olduğu zaman otomatik date getirecek şekilde yaptım. Onun için kontrolüm kalmadı. Güzel. Burada gün sayısı. Gün sayısını şöyle de hesaplayabiliriz. Gün sayısı diyelim. Biraz daha kodu benim tarzıma çevirdiğim için yapıyorum. Day olarak önce küçük tarihi veriyoruz. Küçük tarih işlem gün sayısı, bu da ne yapmaya çalışmış ona bakalım biraz. İlk gün date serial gün sayısı demiş. Ne bu? İşlem tarihinin Neyse, burayı çok karıştırmayalım. Yaşar Bey'in kendi bileceği iş. Bunlar burada olmaz. Nereye alıyoruz? Ups, pardon. Aynen buraya alalım. Şimdi date'ler var. Şurada bir integer kullanımı var. Şöyle bunları da alalım. Bunu da altına ekleyelim. Şunu da şurada alalım. Yani aslında bildiğiniz oyuncak gibi oynuyoruz kodla. Şu kısmı çok çözemedim. Gün sayısı gün farkıysa şöyle bir şey de yazabiliriz. Hatta debug date diff gün olarak da hesaplayabiliriz. İlk gün eksi satış tarihi diyebiliriz. Bunlar remliyim. Şey olarak, yorum olarak kalsın. Başına rem yazarsanız yorum. Ben burada ne yapardım mesela? Şurada if not ilk gün neymiş bu? Zaten olay burada anladığım kadarıyla. Aslında bu video biraz şeyle alakalı. Böyle kod düzenlemesiyle alakalı. Burada aslında yapılan şey şu. Şu if'i de hafif kaydıralım. Böyle dışarıda kalmasın. Aynen öyle. Şu boşluk. Aslında bununla ilgili bir ara bir program yazmıştım. Böyle otomatik formatlamasını yapıyordu ama sonra unuttum işin doğrusu nerede olduğunu. Evet, şu an güzel gözüküyor. Burada ne yapabilirdik? Şu dictionary her seferinde aynı olacağı için bunu en yukarı şuraya alıp statik olarak tanımlayabilirdik. Bu da her seferinde bir dictionary atamamıza gerek yani sebep olmazdı ama şöyle zaten 130 tane veri olduğu için Excel için bunlar çocuk oyuncağı yani. 100.000 satır olsa statiğe çevirirdim. Yani şu anda güzel gözüküyor. Bu kodu sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Yaptığı şey de kümülatif olarak işte 1 ise 1.1, 1.1'in üstü olarak 0.71 katı. Sonra o en son çıkan sayının 1.19 katı, 1.63 katı üstel olarak ilerleyen bir hesaplama.
Bugün işte alışınız bugün, satışınız, alışınız şu tarih, satışınız şu tarih ise enflasyon olarak şu kadar bir enflasyona maruz kalıyorsunuz demek. Borsa işlemlerinde, döviz alım satım işlemlerinde kullanılabilecek güzel bir formül. Bunu da ben kodu da değil, hatta bütün dosyayı paylaşırım sizinle. Güzel gözüküyor. Eline sağlık Yaşar Bey. Yaşar Bey iyi bir yazılımcıdır. Güzel de kod yazmış gördüğünüz üzere. Daha ismi çok duyulacaktır diye düşünüyorum. Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Varsa böyle önerileriniz, program gibi değil de daha böyle teknik ya da akademik olarak böyle yeni bir şeyler keşfedelim VBA'de falan diyorsanız bana bir yazın. Video çekmeye çalışayım onlarla ilgili. Tekrardan iyi akşamlar.